Bugün heykel yapmacının ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ben şunu adım odayınızı falan yapacaktım ama o şey yani <laughs> kollarını yaptıktan sonra direkt ona başlayacağım. Yapabilirsem.
Ben kollarını yapmaya başladım video başlamadan, biliyor musun?
Biliyorum.
İyi oluyor mu ya benimki? Söyle bana. Ayna ayna söyle bana. Kim benden iyi yapar söyle bana.
Kim benden güzel bu dünyada olacaktı ama.
<laughs> Yanlış söyledim işte. <laughs> Bilerek yanlış söyledim.
Şöyle şey de yapayım da havalı olsun. Dur be. Bu evin bozuk kimi neden yapacağım? 1, 2, 3, 4.
Ya ben aslında bütün heykellerimi biliyor musunuz? Ben benim videolarımı şakacıktan benim eski videolarımı izleyenler zaten bilir. Ben bütün yaptığım heykelleri yünden yaparım. Yün Krallığı diye bir serimiz vardı bizim. Biliyor musun Ege?
Hayır.
Yün Krallığı diye böyle her şey yündendi. Bir sürü yünden heykel vardı filan. Çok güzeldi. Biliyor musun?
Hiç.
Benim açmamış. Hiç video açmamış mıydım?
Hiç izlemedim desem farklıdır. Ne yapacaktım?
Bu ne? <laughs> Çok komik olmadı bu. Gel şuna bak ya.
Kimin adamı?
Benim adamım. <laughs> Çok komik oldu.
Bir bakayım. <laughs> Benimkinin kolları şey oldu ama.
Kapandı ya tablet.
Aa, gerçekten.
Hop evet. Zorlamayalım ya tableti. Kapandı benim tablet. Elleme benim heykeli.
Devam edeceğiz arkadaşlar. Bir dahaki bölüm değil de. Ben heykelimi bir bitirsem.
Bitirince ikinci bölümü zaten çekeceğiz. Ege abi bugün siz onu izleyin işte. İşte Ege'yi izleyin siz be Ege abimi. İzleyin. Video bitince zaten birkaç dakika sonra bir daha yani bir gün geçti. Dün birincisini atmıştık. İkincisine şimdi başlayacağız.
İkincisi aslında bu, biliyor musun?
İkincisi işte yarın da üçüncüsünü çekeceğiz sabah.
Sabah değil.
Sabah değil de akşam ayı çekeceğiz.
Yo, sen gelmeyeceksin bize.
Evet.
Ben kendim belki yaparım.
Yarın değil. Ya sakacıktan yarın. Açtığında biraz sonra bir daha Tablet alacağım ben, birlikte yapacağız. Tamam mı?
Tamam, yaparız yarın. Kabul ettim yarını.
Şimdi ben Ege abimin telefonundan yanına geleyim. Onun telefondan yapmaya devam edeceğim.
Metan.
Tamam.
Arkadaşlar biz bunu YouTube'a koyar mıyız bilmiyoruz ama onda hiç karar veremedik.
Lezaret, tam bir lezaret. Diğer YouTuber'lar nasıl yapıyor, biz nasıl yapıyoruz ya?
Diğer YouTuber'larım
Aslında fena da değiliz. <laughs> Fena da değiliz.
yani işte.
Ya Toolbox ne ya? Toolbox'tan gireceğim illa değil mi?
Toolbox'ta harita falan var.
Neyse.
Sen ona girme, asla ona girme.
Minecraft P'ye girdim.
Yanlış yaptım.
Niye?
Onu değil, adamımı. Ağzını çok komik yapacağım.
<laughs> Ben de yapacağım.
Komik mi oldu arkadaşlar?
Yaptım.
<gasps> Metan'ınkine bin başlıyor benimki.
Ya.
Şimdi kılıcına başlayalım. Sağ. Ben genellikle sağ kullanıyorum ama Metan şey burada olduğu için sağ yapacağım.
Ya of ya. Bir şey diyeceğim. Ben heykelin kafasını bir daha mı yaptım? Bir de bu heykeller serilerde bu seriler seri çekiyoruz ya şimdi biz.
Canavar neredesin? Arkadaşlar bu benim şeyim.
Bu bölüm bitti artık ya. Bitti.
Yok, bitmedi. Arkadaşlar dur, bir oyun çok kastı. Metan bana doğru dönsene.
Aa geldim. Ya bu ne ya? Bu ne? Çok komik ya. Çok...
Sana mı soracağım kendi adımımı? Diamond kılıcımı da yapayım da gör.
Ya kendi kendine bir yerlere bir şey yapıyor.
Elin terli mi?
Yo.
Tamam o zaman.
Seninki bin basarmışmış damışmış.
Metan bir sussan.
Seninki bile ben oyun portalınkilerden daha kötü. Oyun portalınkiler bile seninkinden daha güzel, kötü olmasına rağmen. Bu ne? Etek giyiyor sanki. Şuna bak Redstone'lara. Sanki etek giyiyor. Ya kendi kendine kendini yere atıyor.
Oraya bir şey yapacaktım ama.
Ya kendi kendine senin şeyleri kırıyor. Ben uzaklaşacağım. Kendi kendine kırıyor.
Benim şeylerimi mi kırdın sen?
Ya kendi kendine kırıyor, bilerek kırmıyorum ben.
Olur ya.
Ayakkabının bütün tarafını kırmamışsın, aferin.
Ya. Ben de oyun durdu.
Aa.
Evet, oyun durdu.
Arkadaşlar saça bak, şekil. Saçlarım şekil, önümden çekil.
Of.
Arkaları da siyah yaparsak tam olacak.
Aa, video burada bitti.
Daha değil. Videoyu da YouTube'a koyacağız. İzleyen izlesin. Başlığımız çok güzel olacak.
Ne yazacağım?
Söylemem, bu sürpriz.
Bu sürprize. Aa, ben Minecraft'tan çıkıp bir daha gireceğim. Ya ne oluyor?
Metan artık benim neden sinirimi şey yaptım anladın mı? Arkadaşlar güzel oldu mu adam?
Bence ben daha bakmadım. Belki güzel olmuştur. Belki de hiç olmamıştır. Belki oyun posta Selim dedeninkilerden bile kötü olmuştur belki.
Sen bir sussan. Keşke Survivor'da olsaydık da.
Aslında Selim dedeninkiler seninkinden daha kötü, biliyor musun?
Aa.
Evet.
2.
Ne kadar kötü heykel yapıyor biliyor musun? Küçücük ayak, küçücük bu, küçücük kafa, küçücük el, ellerin, ayaklarının kafasına falan da hep kırmızı şey koyuyor. Çok kötü ya. Heykelleri çok kötü. YouTube'da Selim bunu izlerse Selim dede
Bayılacak bana, bayılacak.
Bayılacak, bayılacak. Oyun durdu. Çok kötü durdu. Ben senin tabletinden oynasam olmaz mı?
Asla.
Ya. Gel be.
Arkadaşlar kılıcıma puan verirseniz çok sevinirim.
Bakayım. Baham, baham, baham.
Bak şimdi adımıma.
Kılıca bak. <laughs> Benimki daha küçük ya. Benimki bile daha küçük.
Evet, seninki benim yanımda bebek kaldı.
Ben <laughs> baba oğul gibiler.
Benim büyük bir ateşli ve de elektrikli kılıcım. Saçlarım da şekil. <laughs> Arkadaşlar
Bin basarım ben sana. Bin bin.
<laughs> Video çok güzel olacak. Başlığını da görürseniz çok sevinirim.
Ne yazacağım?
Boş ver sen ona. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki yine çekeriz inşallah.
Bay bay.
Bay bay. <laughs> Mesela arkadaş.
Ve taklaya gelmeyin.
Taklaya gelmeyin mi? Bizim yaptığımız şeyi de yaparsınız ama çok belli.